Yayınıma hoş geldiniz. Türkiye, Azerbaycan ve Pakistan kardeş. Bu sarılma başka bir sarılma. Bu sarılma kardeşliğin perçinlenmesi. İki lider birbirini çok sevdi ve zaferlere imza attılar. Karabağ zaferi de bunun bir göstergesiydi. Ve Azerbaycan güçlendikçe sevindik. Türkiye daha da güçlenince Azerbaycan da tabii ki sevindi. Şimdi görün bu güzel kareleri. Şerif, Aliyev ve Erdoğan. Bu kadar muazzam tablo yüzleri güldürüyor. Yani Şerif'e bakışı Erdoğan'ın bir o kadar güzel ve Şerif'in de tabii ki Aliyev'e bakışı. Yani burada kardeşlik simgesi var ve birliğin, beraberliğin güzelliği var. Diyor ki Türkiye ve Azerbaycan, bölgede plan yapmayın. Rusya isterse güçlensin, isterse Ukrayna savaşı bitince aşağı inmeye kalksın. Karşısında büyük bir Türk duvarı görecek. Emperyal hiçbir planı tabii ki burada izin vermeyeceğiz. Aliyev'in burada yalnızlaştırılma politikasına da tabii ki dur diyeceğiz. Ama şu bir gerçek ki Türkiye kardeşiyle görüşür. Düşüncelerini anlatır. Kardeşi de ona düşüncelerini anlatır. Burada biz asla ayrı görünmeyeceğiz. Türkiye ve Azerbaycan'ın bölgedeki güçlü doktrini ve askeri anlamda gösterdiği bu güçlü performans gerçekten ibretlik ve bu devam edecek. Bölgede Laçın'da geçen gün yapılan görüşmede önemli ve tabii ki kritik konular ele alındı. Hem turizm hem yeraltı zenginlikleri hem de tabii ki bu doğal güzellikler çerçevesinde yapılması olası gelişmeler. Gerçekten muazzam bir coğrafya var. Yani Karabağ kurtarıldı ama resmen bir cennet kurtarıldı. İnanılmaz ve çok etkili. Bundan sonraki süreçte bu üç devlet tek millet olacak. Yani bunu herkes bilsin. Hindistan'ın en çok korktuğu kare bu. Yani rüyalarını kaçırıyor. Bu bakışlar, bu kardeşliği yok etmeye çalışanların hüsrana uğrayacağı yönünde. Ve bunu da sağlayacak kudret var Türkiye, Pakistan ve Azerbaycan'da. Gördüğünüz gibi Aliyev gurur duyuyor. Ve burada bu muazzam tablo hepimize sevinç veriyor. Diyor ki Sayın Cumhurbaşkanımız, bizim birliğimiz gücümüzden, gücümüz de birliğimizden. Kardeşliğimizi daha da arttıracağız. Bu güzel zenginlikler hepimizin zenginliği ve bu sonuçlar tabii ki önemli. Şahbaz'da tabii ki bir savaş yorgunluğu var. Aliyev de kardeşini dinlerken mutlu, mesut, çünkü kardeşi yanında ve tabii ki bu anlar önemli. Şahbaz savaş yorgunu ama mutlu ve rahatlamış vaziyette. Gördüğünüz gibi Laçın'dan büyük mesajlar veriyoruz. Ama şu bir gerçek ki Pakistan, Türkiye ve Azerbaycan farklı bir, daha güçlü bir ittifak kurdu. Yani olası bir savaş durumunda neler yapabileceğimizi gösterdik ve bu kuvvetli duruşumuz da bunun bir delili. Dedim ya, biz büyük bir ittifak kurduk.
Olası bir savaş durumunda üç devlet birbirine daha hızlı mekanizmalarla yardım edecek. Özellikle Şuşa beyannamesi ve diğer beyannameler önemli. Yani sanki görünmez bir Şuşa beyannamesi değil, meclisten geçen bir görünmez, e, meclisten geçen bir Şuşa beyannamesi var. Özellikle Türkiye ve Azerbaycan bir beyanname imzalamıştı, hatırlayın. İşte o beyanname Pakistan'la da imzalanmıştı mecliste. Pakistan'ın çağrılarıyla böyle bir anlaşma yapılmıştı. Bu da hepimiz için ne güzel bir haber desek yeridir. Pakistan Başnazırı ve Türkiye Cumhurbaşkanı Prezidentinin burada olması bize büyük bir güç verdi diyor. Samimi bir dille anlatıyor bunu. Yani burada gerçekten yürekten ve içten bir duruşu var. Bu güzel bir haslet. Bu güzel bir duruş gerçekten. Bunun sonucunda bu yapılanlar önemli bir yer tutuyor ve kritik bir öneme haiz gerçekten. Şimdi Rusya ne yaptı? Azerbaycan'ın Azal Havalimanı'ndan kalkan bir uçağı vurdu. Türkiye bunu not etmedi mi sanıyorsunuz? Türkiye bunu görmedi mi sanıyorsunuz? Her şeyi Türkiye gördü. Yapılan yanlışlığı gördü ve bu yapılan yanlışlara karşı da gerçekten adımlarını atacak. Bu adımlar nasıl olacak? Hava savunma sistemi projelerimiz daha da hızlanacak Azerbaycan'da. Hakim projesi, yani hava savunma projemiz daha da arttırılacak. Bunun sonucunda daha da bununla da bitmedi. Füze sistemleri ve Kaan Savaş Uçağı projelerinde Azerbaycan'a tabii ki ana ortak, ana ortak özelliği verdik. Yani yakın dönemde Hürjetlerimiz çıkıyor. Hürjetler Azerbaycan'a gelmeyecek mi sanıyorsun? Kızıl Elma çıkıyor. Kızıl Elma artık çok yakında sahada olacak, havalarda olacak. Anka üç çıkıyor. Anka üç sahada olacak. Yani o kadar kuvvetli birçok silah sistemi devreye giriyor ki bu hem Türkiye'nin hem de Azerbaycan'ın yararına. Örneğin Hürjetler Azerbaycan'ın bölgede çok işine yarayacak. Önemli silah sistemleri ve güdümlü kitleri ve füzeleri atma yeteneğine sahip olacak. Bu kadar geniş yelpazede bir güç dengesine sahip olan ve kritik bir güce sahip olacak olan Türkiye'nin bölgede ne kadar oyun değiştirici bir ülke olduğunu düşünün hele. Şunu söyleyelim. Azerbaycan'ın ve Pakistan'ın Türkiye'nin kaderi bir. Birbirleriyle ne kadar bir ve beraberler, o kadar geleceğe güvenle bakacağız. Pakistan kimse kusura bakmasın, nükleerini destek olarak bizden esirgemez. Biz de dijital askeri teknolojimizi Azerbaycan ve Pakistan'dan esirgemeyiz.
Tabii ki enerji yönünden de Azerbaycan, Türkiye ve Pakistan'a gerektiğinde gerektiği kadar yardımcı da olacaktır. Ama bizim gücümüz birliğimizden. Bakın Rusya'nın şu anda dronlarla ne hale geldiğini görün. Yani balon Rusya'nın ne kadar zayıf olduğunu görüyoruz. Tamam, sınırsız üretim yapmaya çalışıyor. Çok sayıda silah üretiyor. Çok sayıda füze üretiyor ama siz dronlarla bu füzelerin atıldığı uçakları ve rampaları yok ettiğinizde ne yapacaklar acaba? Bunları gördük artık. Yani siz savaş konseptinde ne kadar çeşitli ve ne kadar gizlenebilir silah yaparsanız, hissedilmeden, düşürülmeyen silahlar yaparsanız işte o zaman kazanırsınız. Bunu sağlayacağız. İşte Türkiye'nin gücü de buradan geliyor. Bundan sonraki süreçte de Türkiye'nin ve diğer tabii ki atılımlar yapan ülkelerin, özellikle Pakistan ve Azerbaycan'ın bölgedeki rollerine tanık olacağız. Askeri işbirlik arttırılacak. Türkiye'nin istiyoruz ki nükleer başlıklı balistik füzeleri de olsun ve bu balistik füzelerin yanında nükleer güdüm kitli akıllı mühimmatlar olsun, nükleer başlıklı e, mini taktik nükleer silahlar olsun. Bunlar Türkiye'nin bölgedeki caydırıcılığı. yüz tane SİHA'da taktik nükleer silah olduğunu düşünün. Örneğin yüz tane Akıncı'da, yüz tane Anka üçte kim size kafa tutabilir? Bunların hepsini değerlendirdiğimizde gerçekten önemli ve kritik bir yer tutuyor. Gelişmeleri an be an aktaracağım sizlere. Bölgede tabii ki bazı dengeleri ve bazı ittifakları değinmemiz lazım. Bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın.